Merhabalar. Bugün size zahter, diğer bir adıyla kekik e, salamurası yapacağım. E, ben beş bağ pazardan bugün kekik aldım, yıkadım, ayıtladım. E, içine e, bir e, tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ilave ettim. Bir çay bardağı da e, zeytinyağı ilave ettim. Ayrıca da bir de limon sıktım. Bunları güzelce yoğurdum. Bir yarım saat bekledi bu şekilde. Ve şimdi kavanozumuza dolduracağız. Kışın şu şekilde kavanozumuza dolduruyoruz. Kışın afiyetle yiyoruz. Ee, zeytininizle yiyebilirsiniz. Boş boş yiyebilirsiniz. Meze olarak da çıkartabilirsiniz. Kahvaltıda harika oluyor. Ayrı, aynı zamanda domatesinizle kahvaltıda mükemmel. Hem de sağlıklı, şifa deposu. Evet, şimdi salamuramız bu şekilde. Tabii salatalarda da kullanabilirsiniz. <laughs> Bu arada eşim bana hatırlatıyor. Salatada da kullanabiliriz diye. Ben de dinlerken karıştırıyorum bu arada. Şimdi evet, üzerine de birazcık zeytinyağı gezdireceğiz. Ağzını iyice kurulayacağız. Pardon. Evet, konserve gibi normal. Evet. Şimdi biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz. Tamam. Şimdi kavanozumuzu kapatacağız. bir, iki, üç. Sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra bunu böyle uykuya bırakıyoruz. Bu sabaha kadar böyle kalacak. Alıp buzdolabına koyacağız. İstediğimiz zaman bir hafta sonra da bu sararmış olacak. Bir hafta sonra yaklaşık tam olarak sararıyor. Ondan sonra yemeğe başlayacağız. Afiyet olsun.